Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber yine İbn Haldun Üniversitesi kampüsündeyiz. Şöyle güzel bir manzara eşliğinde inşallah bugün güzel bir YouTube videosu çekeceğiz. Her taraf yeşillendi, hava güzelleşti. Yağmur sezonu hemen hemen bitti. Mayıs ayındayız. Yavaş yavaş bahar da bitiyor. Bu havaları değerlendirip dışarıda yürüyüp, koşturup, bisiklet sürüp, pedallayıp gazlamak gerekir. Çünkü şu an tam vakti gezmenin, tozmanın ve gazlamanın, havanın ve güneşin tadını çıkarmanın. Çünkü her şeyin fazlası zarar. Havalar ısındığı takdirde işleriniz biraz daha zorlaşabilir. Yazın ne planlıyorsunuz bilmiyorum ama tavsiye olarak bir ustalık işi olur, meslek öğrenme olur, kendi işinizi başlatma olur. O şekilde, o yönde hayat tecrübesi kazanabileceğiniz herhangi bir işi tavsiye ederim. Buna Amerika'ya gitmeyi de tabii ki tavsiye ederim. Eğer ki turist vizeniz varsa, work and travel düşünüyorsanız güzel olabilir. Ama Amerika'ya gittiğinizde iş kurmaya bakın, amelilik yapmaya bakmayın. Risk alın ve o aldığınız riskler de size tecrübe olsun. Yarın öbür gün büyük işler kurarken bu aldığınız riskler size kılavuz olacak. Oradaki hatalarınız bir sonraki işinizin başarılı olmasını sağlayacak. Çünkü orada yapmış olduğunuz başarısızlıklar veya tecrübesizlikler sizi geliştirecek ve sizi daha başarılı bir insana dönüştürecek. Gerçek hayatta böyle. Tökezleye tökezleye, düşe kalka öğreniyor insan. Tabii başkalarının tecrübelerinden, mentörlerin yol gösterme işte şeyleri, tecrübelerinden faydalanmak lazım. Bu bakımdan benim de Amerika'da yaklaşık bir senelik bir amelilik tecrübem oldu. Bu süreçte, yani bir senede her yaz 4 ay kaldım Amerika'da. Geçmiş yıllarda pandemiden sonra başlamak üzere bir kere work and travel, iki kere de turist vizesiyle gittim ve böylelikle de bir sene boyunca amelilik yapmış oldum. Orada 10'a yakın farklı işte çalıştım. Mutfakta aşçı oldum, bulaşıkçılık yaptım, yemek getir götür yaptım, otelde bakım onarım ustalığı yaptım. Tamamen amelilik yaptım, eşya getir götür, yük taşıma. Daha sonrasında pizzacıda çalıştım. Kıyafetçide, hediyelik eşya dükkanında çalıştım. Yaklaşık 10'a yakın işte çalıştım. Baristalık yaptım, Starbucks'ta çalıştım. Bu şekilde benim bir senelik tecrübem oldu. Elhamdülillah. Bu bakımdan yazları dolu dolu geçirdiğimi düşünüyorum. Pandemi yazı hariç, çünkü o yaz dışarı çıkamamıştık. Onun haricinde dolu dolu geçirdim. Zaten o yazdan sonra evde yatmanın bana hiçbir şey katmadığını görmüş oldum. Çünkü o yaz evde tatil yaptım, yattım yani.
O bakımdan konfor alanını terk etmek gerekiyor. Konfor alanını terk ettiğiniz sürece gelişiyorsunuz. O şekilde bu yazı değerlendirmenizi tavsiye ederim. Ama buradaki temel maksat, amacınız şey olsun, iş öğrenmek olsun, ustalık becerinizi geliştirmek olsun. Çünkü bunlar kalıyor. Para gelip geçiyor, geriye tecrübe kalıyor. Veya gittiğiniz bir ülke de aynı şekilde. Orada maksimum deneyim, maksimum tecrübe yapmaya bakın. Bu nedenle risk almanız lazım ve iş kurma kafasıyla çalışıyorsanız o kafayla çalışmanız lazım. Ve oradaki neyi, bütün her şeyi kaydedin. Ne var ne yok, bütün sistemi, bütün tarifleri, kaydedebildiğiniz her şeyi kaydedin. Emin olun yarın öbür gün o size lazım olacak. Mesela ben Starbucks'taki hemen hemen bütün tarifleri biliyorum. Onları kaydettim. Dokümanları bende duruyor. Yarın öbür gün bir kafe, restoran işletmesi açmak istediğim takdirde onları direkt açıp bakabilirim. İnternetten araştırma yaparak da bulabilirsiniz veya bu işi yapan insanlarla konuşarak da elde edebilirsiniz. Ama ben bunları kenarda tutuyorum. Ve hani Starbucks olsun, Domino's olsun, bunların tarifleri bende var. İş yapma şeylerini biliyorum, sistemlerini biliyorum. Geriye bir tek onları güzel bir şekilde kopyalayıp kendi işletmene uyarlaması kalıyor. İşte bu gibi iş kurma kafasıyla, beceri geliştirme kafasıyla, kendinizi geliştirme kafasıyla, bilgi edinme kafasıyla iş yapmanız lazım. Yani amacınız paradan öte olması lazım. Çünkü yarın öbür gün iş kurduğunuzda zaten para gelecek. İşinizi hakkıyla yaptığınız takdirde. Para var, insanlar zengin. Türkiye zengin bir ülke. Çok ekonomisi yüksek. Çok fazla turist alıyor, çok fazla göçmen alıyor. Fırsatlar yüksek, çok fazla. Bunlar için yurt dışına gitmenize gerek yok. Yani yurt dışına giderseniz ne olur? Türkiye'de 5-10 yılda yapacağınız işi yurt dışında 2-3 senede yapabilirsiniz. Böyle bir avantajınız oluyor. Yurt dışının tek avantajı bu. Ama aynı başarıyı, benzeri başarıları Türkiye'de yakalayabilirsiniz. Benim şu an planladığım işler Türkiye'de başarılı olup ondan sonra yurt dışına açılmak. İlk baş burada kendi insanıma fayda dokundurayım. Ondan sonra yurt dışına açılırım diye düşünüyorum. Türkiye'de bir beceriniz yok, ustalığınız yok. Yurt dışına giderseniz amelilik yaparsınız. Ve ben bir sene boyunca amelilik yaptım ve elime çok bir şey geçmedi. Elhamdülillah bir harçlık koydum kenara. İşte elhamdülillah bir vasıta aldım kendime. Karnımı doyurdum. Yeri geldiğinde gezdim. Yurt dışına çıktım. O parayı harçlık olarak kullandım. Belki kendi işlerime yatırım yaptım. Kenarda yaptığım farklı işler de var. O şekilde elhamdülillah beni böyle bütün yaşam masraflarımı karşılamasa da harçlık olarak işimi gördü ve hala görmekte. Yani bir sene boyunca Amerika'da çalıştım. Az bir şey değil. Ama kötü olan tarafı nedir?
İlk sene çok bir gelir sağlayamadım çünkü bayağı tecrübesizdim. Nasıl para kazanacağını bilmiyordum. Ondan sonraki senelerde çok kazanmadım. Zaten asgari ücretle çalışıyorsunuz ve kenara fazla bir şey koyamıyorsunuz. Yani kiranıza gidiyor, <clears throat> işte uçak masrafınıza gidiyor, yeme içme masrafınıza gidiyor. O yüzden Amerika'ya gidecekseniz iş kurmaya bakın. Türkiye'den meslek, beceri, kabiliyet, satış öğrenin, öyle gidin. Mesela Kadir Zora var. Zora Motors'un kurucusu. Amerika'ya Green Card'la gitti. Gitmeden önce Türkiye'de sanayi işini öğrendi. Bir otomobil geldiğinde onun hatasını bulmasını öğrendi ve onu tamir etmesini öğrendi. Sanayide çalıştı. 3-5 ay veya 5-6 ay. Bunu kendi videolarında bahsediyor. Bu şekilde bir ustalık öğrenin, öyle gidin. Şu an milyon dolarlık galerisi var. Yani içinde 20-30 tane aracı var. Belki daha da fazla da olabilir, bilmiyoruz. O şekilde milyon dolarlık bir işletme kurdu. Şu an Texas, Houston'da çalışıyor. YouTube kanalından da takip etmenizi tavsiye ederim. Bu gibi iş kafası gitmeniz gerekiyor. Yoksa amelilik yaparak bir yere varamazsınız. Amelilik yaparak kenara para biriktirirsiniz. Biriktirdiğiniz parayla yatırım yaparsınız. Uzun vadede milyoner olursunuz. O konuda sıkıntı yok. Ama yani o kadar vaktiniz var mıdır? Ömür boyu amelilik yapmak ister misiniz? Onu bilmiyorum. O yüzden sistem odaklı, iş kurma odaklı, beceri ve ustalık odaklı çalışmanız gerekiyor. Bu yazıda böyle değerlendirmenizi tavsiye ederim. Okulların bitmesine yaklaşık 1-1,5 ay kaldı. Şimdiden bu saydığım ustalık, beceri ve sistem odaklı kriterlerini karşılayacak işlerde çalışmanızı tavsiye ederim. Kısa vadede yine Amerika olur, yurt dışı olur. Herhangi bir ülkede herhangi bir vizeyle gittiğiniz takdirde çalışacaksanız yine harçlığınızı çıkartabilirsiniz. Ama amelilik işi de olsa, saatlik ücretli bir yerde çalışsanız da yine bu kriterleri göz önünde bulundurarak çalışın. Yarın öbür gün yaptığınız işin ustalığını elde etmeye çalışın. Yeri geldiğinde o işin sertifikasını verebilecek, o işin ustalığıyla başkalarını eğitebilecek seviyeye gelin. Ben bunu tavsiye ederim. O bakımdan Green Card konusunda da ben bunu tavsiye ediyorum. Green Card çıkan arkadaşlara buradan hepsine tebrik ediyorum. İnşallah aklınızdakiler hayırlısıyla gerçekleşir. Umarım bir an önce finansal özgürlüğe ve hayalinizdeki refaha ulaşırsınız. Amerika'ya gidersiniz inşallah. Onları tecrübe edersiniz. Ama işte dediğim gibi yapabilirseniz Amerika'ya gitmeden önce bir ustalık, bir beceri geliştirin. Orada iş kurun. Yoksa amelilik yaparak bir ömür geçmez diyorum. Amelilik dünyanın her yerinde aynı, her yerinde zor. Türkiye'deki amelilikle Amerika'daki ameliliğin arasında bir fark yok. Sadece kazancı değişiyor, o kadar. Bir de hayat standardı değişiyor.
Yani hayat standartı da çok büyük bir fark etmiyor. Sonuçta bütün gün eşeklik yapıyorsunuz. Türkiye'de de öyle, Amerika'da da öyle. Yani eşeklik kötü bir şey değil. Eğer ki helal kazançsa pek çok haram yiyen siyasetçiden çok daha doğru ve helal iş yapıyorsunuz. Onu da şeye katmak, hesabınıza katmanız lazım. O bakımdan ben de eşeklik yaptım. Ama bu kötü bir şey değil yani. Amelelik, eşeklik dediğimiz o. Yük taşıma, getirme, götürme. Bu yani. Ama işte onu yapacağınıza bir oradan elde etmiş olduğunuz tecrübelerle bir iş kurmaya bakmak lazım. Zaten genel olarak bütün Amerika'ya giden Türklerde bir iş kurma kafası vardır. Ama bazıları o kafasını çok iyi çalıştıramıyor. Bu da inşallah aramızdaki genç arkadaşlara bir ilham olur. İşte Green Card çıkması çok da şey değil, önemli değil. Yani siz Türkiye'de güzel bir iş kurabilirseniz, Türk halkına faydalı olabilirsiniz. Dünyadaki bütün halklara faydalı olabilirsiniz ve karşılığını alırsınız. Bunu Amerika'da dahil. Gitmek istediğiniz takdirde güzel bir işiniz varsa etrafınıza bakın. Kim nasıl para kazanıyor, neler yapıyor, sanayiyi bir dolaşın. Ekonominin kalbi sanayidir. Sanayiye dolaşın, oradaki işlerden birini seçin. Onun ustalığını öğrenin, nasıl yapılacağını öğrenin. Siz de kendi markanızı kurun. Veya çıkın dışarıya, restoran mı açmak istiyorsunuz? Restoranlara dolaşın, orada biraz amelilik yapın, mutfağa girin çıkın, yemek getirin götürün, işte müşterilerle iletişimi ve benzeri öğrenip daha sonrasında ileride arkadaşınızla beraber veya kendi başınıza bu gibi işletme sahibi de olabilirsiniz. Yani tabii bu en önemli şey, paradan daha önemli tecrübe. O bakımdan bu yaz bol bol tecrübe elde etmeye çalışın ve evinizi terk edin. İl dışına çıkın, ilçe dışına çıkın, arkadaşınızın yanına gidin, konfor alanınızı terk edin ve inşallah uzun vadede hayal ettiklerinize, hayal ettiğiniz kadına, hayal ettiğiniz araca, hayal ettiğiniz eve, hayal ettiğiniz hayvana, yani artık hayalinizde ne varsa, hayal ettiğiniz helikoptere, hayal ettiğiniz yata, hayalinizde ne varsa inşallah kavuşursunuz diyorum. Bu bakımdan Green Card çıkması da üzülmeyin. Siz tecrübe geliştirmeye bakın. Siz kendinizi geliştirmeye bakın. Green Card, pasaport, vatandaşlık, bunlar sadece bir araç. Sizi hayallerinize götüren bir araç bunlar. O yüzden bunları kafanıza büyütmenize gerek yok. Kimse size altın tepside bir şey sunmuyor. Green Card da böyle bir şey. O yüzden Green Card hayaliyle şey yapmayın. Hani gününüzü kötü etmeyin çıkmadıysa. Çıktıysa da böyle çok da sevinmenize gerek yok. Amerika'da çok büyük zorluklar çekeceksiniz. Bunun garantisini verebilirim. Eğer tecrübeniz yoksa, bilginiz yoksa çok büyük sıkıntılar çekeceksiniz. Türkiye'deki çektiğiniz sıkıntıların belki daha da büyüğünü çekeceksiniz. Özellikle psikolojik olarak. Maddi olarak çok büyük sıkıntı çekmezsiniz. Ama psikolojik olarak çok fazla sıkıntı çekebileceğinizi söyleyebilirim. Evli değilseniz, yakınınızda arkadaşınız yoksa bunlar kaçınılmaz.
Bunları tecrübe etmiş biri olarak söylüyorum. O nedenle bunları göz önünde bulundurun. Üzülmeyin yani. Bunlar sadece bir araç. Siz kendinizi geliştirmeye bakın. Aynı şeyleri Türkiye'de yapabileceğinizi, hatta daha iyilerini yapabileceğinizi düşünüyorum. Yarın öbür gün daha iyi vizelerle, turist vizesiyle, yatırımcı vizesiyle, olabilirse çalışma vizesiyle zaten bu yerlere gidebilirsiniz. Avrupa için de geçerli, Asya için de geçerli, Amerika için de geçerli. O yüzden kendinizi geliştirmeye bakın diyelim. Bu videolar sadece sizin için değil, aynı zamanda benim için. Ben de bunları canım sıkıldıkça arada bir izliyorum. Aynı zamanda kendime de notlar oluyor bu videolar. Umarım güzel bir yaz bizi bekliyor. Bakalım inşallah tecrübelerle, kazançlarla dolu, maddi manevi güzel bir yaz önümüzde. İnşallah finallerimizde güzel notlar alarak geçeriz. Dönemi de kapatırız inşallah. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Aramızda kanala abone olmayanlar hem kanala destek olmak için hem de değer katmak için abone olurlarsa seviniriz. Daha güzel günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.